Arkadaşlar merhabalar. Çevre Sosyolojisi dersinde geçen hafta e, ekolojik sorunlar ve toplum üzerinde durmuştuk ve ekoloji, e, ekolojideki dört temel yasaya göz atmıştık. Bu hafta ise sanayi devrimi öncesinde tarım, çevre ve toplum ilişkisine alt başlıklar üzerinden göz atmaya çalışacağız. Birincisi sanayi devrimi ve sosyal sorunlar olarak karşımıza çıkmaktadır. Sanayi devrimi öncesi toplumun yapısı, sanayi devrimi, sanayileşme ve sanayi toplumu, sanayi toplumunun ekonomik yapısı, sanayi toplumunun sosyokültürel yapısı ve sanayi toplumunun siyasal yapısı olarak karşımıza çıkmaktadır. Sosyal sorunlara baktığımızda ise sosyal sorunun, sosyal sorunun ne demek olduğu, yani sosyal sorunun tanımı bu noktada önem arz etmektedir. Sosyal sorunun tarihsel gelişimi ve ana sosyal sorunlar olarak alt başlıklarımız karşımıza çıkıyor. Tarım ve sanayi ilişkisine bakacak olursak tarihsel süreçte tarım ve sanayi etkileşimi, karşılıklı katkı açısından tarım ve sanayi ilişkisi, sanayinin tarımı sınırlandırıcı etkisi ve gelişmişlik açısından tarım faktörü, tarım sanayi ilişkisi noktasında karşımıza çıkan önemli başlıklar olarak nitelendirilmiş durumdadır. Sanayileşme ve sanayileşme ve çevre ilişkisine bakacak olursak, çevreye ilişkin temel kavram ve tanımlar, çevre sorunlarının gelişim süreci, bin dokuz yüz altmış öncesi dönem, bin dokuz yüz altmış sonrası dönem olarak ikiye ayrılmıştır. bin dokuz yüz altmış bu noktada e, belirleyici bir yıl olarak karşımıza çıkıyor. E, üçüncü başlık olarak çevre sorunlarının ortaya çıkışı, çevre kirliliğinin kavramı, çevre kirliliği kavramı ve kirlilik türleri, kentleşme sorunu ve kentleşmenin doğal kaynaklar ve çevre üzerindeki etkisi olarak nitelendirilmiştir. Sanayi ve toplum ilişkisine göz atacak olursak, bu noktada birinci olarak Daniel Bell'in sanayi ötesi toplumun gelişimi e, odağında durmuş olduğu çalışmalar karşımıza çıkmaktadır. Sosyal değişme sürecinde modern sanayi toplumunun oluşumu, sanayi öncesi kalabalıkta yine sanayi toplum ilişkisinde önem arz etmektedir diyebiliriz. Tarım ve çevre ilişkisine bakacak olursak, e, bu noktada hem karşımıza hem çevrenin tanımı hem de tarımın tanımı çıkmaktadır. Tarım ve çevre ilişkisi de yine bu noktada karşımıza çıkan üçüncü başlık olacaktır. E, sulu tarımın çevresel etkileri, sanayi öncesindeki tarım ve çevre faktörü yine aynı şekilde tarım-çevre ilişkisinde karşımıza çıkıyor. Son olarak ilkel toplum yapısından tarım toplumuna geçiş, tarım toplumuna geçiş ve toplumsal düzen, tarımdan sanayiye geçişte son alt başlıklarımız olarak karşımıza çıkmıştır. Bu noktadaki çalışmalarımızı değerlendirirken e, tanımlar ve birbirleri arasındaki ilişkiler göz önünde bulundurulmalıdır. Özellikle Daniel Bell'in e, bu noktadaki odak görüşleri ciddi anlamda işinize yarayacaktır diye düşünüyorum. Bu haftalık dersimiz bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar diyorum. Bir sonraki hafta görüşmek üzere.